Yıl 2026. GTA 6 çıkalı bir yıl oldu. Oyun satışları 100 milyonu gördü. Oyun Amerika'nın Florida eyaletinde bir hapishanede başlıyor. Karakterimiz Lucia, birinin ona ihanet etmesi sonucu hapishanelere düşer. Uzun süre hapishanede kalır ve buradan kaçma planları yapar. Sahte dostluklar başlar. Jack, Barry ve Amber ile bir kaçma planı hazırlarlar. Planları kusursuz işler fakat bir yerde görünürler. Polisler onları kovalarken Jack ve Amber polisler tarafından sarılır. Lucia ise bir yerde sıkışır. Jack ya kaçıp kendini kurtaracak ya da risk alıp Lucia'yı kurtarmaya çalışacaktır. Jack kendini düşünerek kaçar. Mucizevi bir şekilde aradan sızmayı başarır ve hapishanenin yanındaki denize atlayarak kaçmayı başarır. 10 yıl sonra Lucia 20 yıl önce bir banka soygununda ihanet eden Jason tüm kirli işlerini bırakmış ve taksi şoförlüğünü yapmaktadır. Banka soygunundan gelen para ve Lucia ihanet ettiği için gelen parayı Aristo çetesine kaptırdı. Lucia ise sanal dolandırıcılık yapıyor. Çok para kazanmasa da kendini idare edecek biçimde geçiniyor. Bir gün Lucia'nın yolu Aristo çetesiyle kesişir ve Lucia ile işbirliği yapmaya başlar. Fakat Lucia bilmiyordur ki Jason Aristo ile birlikte işbirliği yaptı ve dolandırıldı. Yani arkadaşlar, Aristo çetesini şöyle açıklayayım. Aristo çetesi Jason ve Lucia ikilisinin çok güçlü bir çete olduğunu biliyordur. Ve bunu değiştirmek istiyorlardır. Aristo çetesi Jason'ın Lucia'yı kandırmasını istedi ve bunun karşılığında kendisine para vereceğini söylediler. Böylece Lucia ve Jason gibi bir çete daha piyasadan çekilmiş olacaktır. Zaten Aristo çetesinin tam olarak istediği şey budur. Florida'nın en büyük lideri olmak. Jason banka soygunundan Lucia'yı ihanet ettikten sonra Aristo çetesinin Jason'ın bankadan soyduğu para dahil tüm parayı aldılar. Üstüne Jason'ın canını da almaya çalıştılar. Fakat Jason kaçmayı başardı. Burada Lucia Aristo'nun çetesinin ihanet ettiği bilmiyor. Aristo çetesi de Lucia'ya ihanet ettiğini bilmiyorlar. Lucia Aristo çetesinin bazı sanal işlerini halletmekle görevli. Ve böyle uzun süre çalışıyorlar. Lucia ve Aristo çetesinin lideri olan Aristo çok iyi anlaşıyorlar. Bir gün istedikleri şey olur ve Aristo çetesi yıllardır araştırdığı Jason'ın izine rastlarlar. Ve Lucia'ya o Jason araştırmasına görevlendirirler. Lucia bunu öğrendiğinde şok olur ve artık hedefi belli olmuştur. Yıllardır içinde olduğu çeteyi ve Aristo'yu yok etmelidir. Daha sonra Jason'ı da öldürmek onun nihai hedefidir. Fakat sıkıntı şudur ki Lucia Aristo çetesini tek başına durduramaz ve yardıma ihtiyacı vardır. Bunun için Lucia adam toplamalıdır ve bunun için Lucia sokaklara düşer.
Fakat bilmiyordur ki Jason taksi şoförü olduğundan çevreye çok hakimdir. Ve Lucia'nın oralarda dolaştığı Jason kulağına gelir. Jason bu durumdan çok pişmandır ve yıllarca bunun acısıyla yaşamıştır. Lucia bir gün bir çete tarafından esir alınır ve Aristo çetesi hakkında bilgi ister. Bu çetenin ismi Pisagor çetesidir ve Aristo çetesinin en güçlü rakibidir. Lucia'nın Aristo ile bağı olduğunu öğrenen Pisagor çetesi Lucia'yı esir almıştır. Uzun süre Lucia burada esir kalmışken Jason onu kurtarmayı becerir ve aralarında uzun çatışmalar olur. Hatta Lucia Jason'un kafasına silah bile doğrultur. Çünkü Jason buna razıdır. Lucia ihanetin üzerinden 20 yıl geçmesi ve Jason'ın pişmanlığını görmesi üzerine Jason'ı affetmiş gibidir. Birlikte birkaç iş yaparlar ve tekrar güçlü bir çete olmak için çabalarlar. Onların hedefi eskisi gibi en güçlü çete olmaktır. Fakat şu an onların ilk hedefi Aristo çetesidir. Devam edecek.